İttifakı üyeleri olarak hükümetimizin uygun bulduğu çok uygun faiz oranlı kredi ve hibelerin Adana'mızda kullanılması, hizmete dönüşmesi için gerek Firit, gerek Cayka veya başka ne kredi veya hibe varsa getirin. Biz de meclisimizde konuşalım, tartışalım, destek verelim. Zaten şu ana kadar olduğu gibi bundan sonra da yapılan işlerin yüzde sekseni doksanı bu hibe ve krediler ile yapılırken yok yatırımlar için suya zam yapmamız gerekir derseniz bu da zamma onay vermeyeceğimizi şimdiden söylüyoruz. Çünkü zaten her ay tefettüf oranında suya zam yapıyoruz. Ha bir de araç kirasından yüzde doksan oranında kurtuldunuz. Ve aylık en az seksen milyon su tahakkukunuz var. Bunun yarısı kırk milyon, geçen de söyledim. ASKİ personeli ve banka kredileri, diğer yarısını ne yapıyorsunuz diye. Kıymetli arkadaşlar, Sayın Başkan, Karataş ve İmamoğlu SUKAP ve CAYKA'dan yapılıyor demiştik. Tek kuruşunuz çıkmıyor. Aladağ'ın ihalesi, başkan yine burada, SUKAP'tan bildiğim kadarıyla hibe ve krediyle İller, İlbank tarafından yapılıyor. Doğru mudur? Yumurtalık ve Doğankent, Solaklı, Yunusoğlu ve çok büyük ihtimalle yine SUKAP ve CAYKA'dan yapılacak iken siz bütçeye koyduğunuz on beş milyon T L'yi ne yapacaksınız? Kitapçıkta gördüm. Sayın Başkan, burada her defasında üç yıldır soruyorum. Çalışmayan ve Adana'nın da içme suyunun karşıladığı, Çatalan'a karışan Tufanbeyli atık, Sayın Genel Müdürüm, Tufanbeyli arıtma tesisini ne yaptınız? Eksikse tamamlayın. Her seferinde hukuki bir süreç var diyorsunuz. üç yıl oldu. üç yıl. Ya hukuki süreci beklemiyorsanız oradaki arıtmayı siz yenisini yapın. Ya da gidin düzeltin, tadilat yapın. Yani üç yıldır buradan söylüyorum. Ya sizin bilmediğiniz şeyler var. Nedir bizim bilmediğimiz? Genel kurul. Siz de söyleyin, Tufanbeyli de bilsin. Hayır, o arıtmanın, atık su arıtmasının e, Tufanbeyli'deki önemi kadar aynı zamanda Adana için de çok önemli. Çünkü eksik tamamlanmıyorsa tespit, yani burada bu su, o arıtma aynı zamanda Çatalan'a karışıyor. O yüzden çok önemli.